Merhaba arkadaşlar, Şıkı Şıkı Baba TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle erik toplayacağız. Evet, şu anda iki tane topladım. Ama yukarılarda kocaman kocamanlar var. Mesela şuradan bir tane görürsem göstereyim size. O zaman göstereyim. Göstereceğim şimdi tam şuraya görürseniz göremiyorsunuz. Ama cidden dehşet şey. Büyük. Yukarılarda da az var. Çok toplayamıyorum. Ondan az daha toplamaya çalışacağım. O zaman yine geliyorum. Arkadaşlar yukarılara ulaşamadığım için abimle ablamdan yardım istedim. Ve onlarla birlikte hep beraber topladık.
Ha, eşşoğlu eşek.
Arkadaşlar, burada erik toplamak gerçekten eğlenceliydi. Size de tavsiye ederim. Hepinizi bekliyorum.
Arkadaşlar, bir sonraki videomuz çilek videosu. Videomuzu beğenip abone olarak bize destek olmayı unutmayınız.